Hani insan daha önceden tanımak, tanışmak ister ya, ben de öyle diyorum. Keşke daha önceden tanısaydım seni. Mesela aynı gün doğmuş, aynı mahallede oyun oynamış olsaydık, aynı sokakta koşmuş olsaydık, aynı bakkaldan ciklet almış olsaydık, aynı okula gitmiş olsaydık. Mahallenin çocukları sana bakıyor, laf atıyor diye onlarla kavga etmiş olsaydım. Annelerimiz, babalarımız yakın arkadaş olsaydı, her gün komşu ziyaretleri bahanesiyle birbirimizin evlerine ziyaretler yapsaydık. Sen bana ellerinle kahve, çay yapıp servis yapsaydın. Ben o bahaneyle sana yandan bakış atıyor olsaydım. Mesela ilk sinema filmine birlikte gitseydik. Korku filmi olsaydı. Sen korksaydın. Başını omzuma koysaydın. Ben korkmaman için seni telkin etseydim. İlk akşam yemeğini seninle yeseydim. İlk sigaramı, ilk biramı, ilk rakıyı seninle içseydim. İlk alışverişe seninle çıksaydım. Sen uzun süreli bir şeyler baksaydın. Ben seni sabırla bekleseydim. Seçmiş olduğun kıyafetlere yorum yapsaydım. Bir akşam size gelseydim. Annen seninle ilgili cadılıklarını anlatsaydı. Ve hep birlikte kahkaha içinde gülseydik. Okul yıllarımızda okuldan birlikte kaçıp bir kafede kahve içseydik. Gözlerinin içine baksaydım, hayaller kursaydım. İlk hediyeni ben alsaydım. İlk papatya çiçeğini taç yapıp saçlarına taksaydım. Ve her gün bıkmadan usanmadan bunları yaşasaydım seninle. Zaman geçtikçe birbirimize olan bir aşk olsaydı. Ellerini tutmaya başlasaydım. Yüzünü saçlarını sevseydim. Dudağına ilk buğu öpücüğünü ben kondursaydım. Alnından öpseydim. Kulağına helalim ol diye fısıldasaydım. İsimlerimiz yerini aşk sevda sözcüklerine, kelimelerine bıraksaydım. Ben sana aşkın simgesi papatyam, sen bana sevgimi besleyen yonca yaprağım deseydim. Yıllar bu şekilde geçseydi.
Bir akşam hayırlı bir iş için elimizde çiçek çikolata, sizin evinizin yolunu tutsaydık. Sen heyecanla beni bekleseydin, ellerinle kahve yapsaydın, benim kahveme tuz ekseydin, ona rağmen keyifle içseydim. Velhasıl Allah'ın emri peygamberin kabriyle kızınızı oğlumuzu istiyoruz sözü çıksaydı babamın ağzından. Senin baban ve annen, kızım ne derse ona evet deriz deseydi. Sen evet deseydin. Alyanslarımızı taksaydık. Hayallerimizi bir adım daha yaklaşsaydık. Düğün tarihi alsaydık. Davetiyeleri hazırlasaydık. Ve düğün günümüz gelseydi. Bebeklikten başlayan bu hikayemiz mutlulukla sonuçlansaydı. Sen benim ömürlüğüm olsaydın. Her gün aynı evi, aynı mutfağı, aynı yatağı, aynı hayatı paylaşsaydık. Fenamı olurdu? Her insanın sanırım böyle bir yaşamak istediği bir hikayesi olabilir diye düşünüyorum. Biraz rahatsızlığımdan dolayı ses böyle. Kusura bakmayın. İyi dinlemeler arkadaşlar.